Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili ikizler. Bu kahve fincanı altında neler bekliyor seni tek tek yorumlayacağım. Onun öncesinde birkaç hatırlatma yapmak istiyorum siz niyetinizi tutarken. Yeni gelen arkadaşlarımız sağ alt köşede bulunan abone ol kısmını tıklarsan çok mutlu olurum, memnun olurum. Eğer abone olduysan da aramıza hoş geldin diyorum. Tabii ki videoların devamı için ne yapmak gerekiyor? Like'larınızı lütfen esirgemezseniz, yapabilirseniz de yorum yazarsanız çok mutlu oluruz. Ee, gelecek kahve fallarımızla ile ilgili. Eğer ki sana misafir olmamı istiyorsan nerede olursa olsun, ilk sen e, yepyeni kahve fallarından haberdar olmak istiyorum dersen de bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklayıp hepsini e, tıklıyorsunuz ve yayınlanır yayınlanmaz senin haberin oluyor. Yine e, büyük bir e, istek doğrultusunda kendi fincanınızın resimlerini çekip açıklamalar kısmında WhatsApp numaram var. Oraya da gönderirsen e, bakarız, sizden gelenler kısmında yayınlıyorum zaten. Ama hangi gün çıkacak, hangi e, şeyde e, videoda inanın montajcı biliyor, ben bilmiyorum. Böyle soru sormayın ve isimlerinizi lütfen her defasında, yani iki kere de göndersen her defasında e, ismini yazmanı e, istiyorum. Niyetinizi tuttuğunuzu varsayarak neyse halimiz çıksın faliniz diyorum ve açıyorum. Evet sevgili ikizler. Şöyle evirelim çevirelim bir bakalım. Hmm. Sevgili ikizler burcum. Bu e, ilişkinde böyle aşk hayatında bir pasif sürece girmeye başlamışsınız. Yani kendini öyle bir çekmişsin ki yani bazı şeyleri müdahale e, etmiyorsun. Hatta geri çekilmenin doğru olduğunu savunuyorsun. Yani naz kısmı vardır ya, işte o nazı yapıyorsun. Yani ama bu geri çekilme karşı partnerin tarafından farklı algılanabilir. Yani bunu naz olarak, nazı birazcık abartmışsın. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani bu karşı partnerin tarafından e, böyle algılanmayabilir, soğuduğunu zannedebilir. Onun için de e, bu şeylerden birazcık böyle dengeyi tutturman gerekiyor sevgili ikizler. İlişkiye dair böyle aşırı müdahaleci ya da aceleci tavırların var. Aşkta kaybeden taraf olmanıza yol açacak. Hani e, aşk hanesinde bir süreliğine geri çekilmeli e, gibi düşünmüşsün ama ilişkiye dair alınması gereken önemli kararları da al, e, almışsın. Bunu e, hatta gidişatı askıya almışsın. Yani bu dediğim gibi karşı tarafı üzüyor. Yani sevmiyor mu acaba diye de düşünebilir. Anlatabildim mi? Yani Naz'ın da e, açıkçası niyazı birazcık sert olmuş sevgili ikizler senin tarafından. Yani dengeyi sen kurman gerekiyor aslında. Yani senin tarafından birazcık hani söylemiyor söylemiyor kötü bir şey, hep iyileri söylüyor, bu kadar kötü şeyi de söylerim. Birazcık böyle empati yapıp karşı tarafın da e, daha önceden yapmış olduğu şeylerin intikamı gibi gözüküyor yapmış olduğun şeyler. Yani e, naz dediğimiz ama e, çok fazla geri çekilip bekleyip işte her şeye olumsuz cevaplar vermen işte uyarıyor. Gereksiz hamleler yapmaman gerekiyor. Yani pasif bekleyişe davet ediyor ayrılık. Aşk hayatında olmasını istediğin şey olabilir fakat e, hamleyi senden değil kendi kendine olacak, yolun açık ama bu şekilde olursa ayrılık söz konusu da. Yani tehlike e, çanları da çalıyor. Aşırılıktan kaçın. Sevgili ikizler, aşırılık çok iyi bir şey değil. Ve e, nasıl anlatayım sana? Bu birazcık annenin verdiği tavsiyeler var. Bak e, annen baş başa oturmuşsun. Bazı tavsiyeler var. Lütfen onu dinle. Yani tecrübelerinden yararlan. Özellikle verdiği tavsiyeleri dinlemeni ben de tavsiye ediyorum. Yani sakin bir süreçtesin ama e, karşı taraf hamle yapabilir. E, bu sakin süreçtesin, beklemeyi bil birazcık. Bekle. Böyle e, uzanmışsın, hayal demeyeyim de e, rüya diyeyim. Rüyalarında bakın bu arada şeyi de e, öğretmiş olayım size. İki türlü rüyalar vardır sevgili arkadaşlar. E, birisi rahmani, bir, birisi de ruhani rüyalardır. Yani ruhani rüyalar şöyle ki kafanıza bir şey e, takılmıştır, bir şey ilginizi çekmiştir veyahut da onu düşünmüşsünüzdür. E, rüyanıza girer. Bunlar tabii ki e, ruhani rüyalar. Bir de rahmani, sizin elinizde olmayan bu akşam ezan, yatsı ezanından ve sabah ezanına kadar görülen rüyalardır. Bunların e, yorumu yapılır. Ruhanininki yapılmaz. Ruhani kafa, bilinç altında gördüğün şeyler onlar. Ama rahmani rüyalarda çıkar. Ama işte bu rahmani rüyalarından gelen mesajlar olacak. Ona da dikkat et. Bazen en güzel uyum, e, zıtların uyumu gözüküyor sizde. Birbirinizle çok zıtlaşıyorsunuz ama dediğim gibi birazcık e, şeyi kaçırmışsınız, dereceyi.
Yani zıtsınız şu sıralar birbirinize ama e, fazla e, naz aşık da usandırıyor ya. Yalnız biri seni elinden geldiği kadar koruyor. Bu aşk konusunda partnerin olabilir bu. Hani e, seni kırmak istemiyor, seni üzmek istemiyor, kendinden koruyor aslında. Yani e, mutsuz olmanı istemiyor, beraber sabrediyor. Lütfen. Ama bu iki taraf da aslında sen birazcık hani pasif duruma geçmişsin ya, yani sessiz kalma durumuna. Çok da sessiz kalma. Bir arkadaşın seni yönlendirecek tavsiyelerini de dinle. Gerçek bir dostun. Yani e, bir haber alacaksın bu konuda. Doğru zamanı bekle. Bazen beklemek yapılması gereken en doğru hamleler. Bu doğru hamleleri şey yapacaksın. Çünkü sezgilerin çok güçlü ve e, bak bir kadından gelecek her nasihatı dinle. Dedim ya, bu annen olabilir. Yani çünkü çok yakın. Aynı çatı altında gözüküyor. Bu annen de olabilir. Yani o kadından konuşmaktan korkma. Oldukça anlayışlı bir kadın. Yani başka biri de olabilir ama annen daha çok gözüküyor bana. Yani duygularının farkına varmıyorsun bazen. O duyguların böyle baştan aşağı böyle değişikmiş gibi geliyor, e, kötüymüş gibi geliyor, bir belirsizlik gibi geliyor, kararsızlık gibi geliyor. Daha doğrusu bir karmaşa içerisindesin. Senin de ne düşündüğünü daha çok e, pek tatmin etmiyor. Hani doluya koysan almıyor, boşa koysan dolmuyor gibi. Bir yön, bir yön çizmeye çalışıyorsun. Şunu deneyeyim diyorsun. Nereden tutsan elinde kalıyor. Bir kısır döngüsü içerisine girmişsin. Yani aşk hayatın biraz da parasal durumlarla da alakalı oluyor. Ama e, bu gelecek. Yani maddi durumunuz da düzelecek. Bu evliler için söylüyorum. Belki aralarındaki ilişkiyle ile ilgili bir şeyler olacak. Hele ki bekarlar. Oo, yan yana geliyorsunuz zaten. Yani hiç kaçınılmaz. Güzel bir sürpriz var. Yani düğünler var. Nikahlar var. Giden çeyreklerim var. <laughs> Gitti bir çeyrek diyeyim gene. Ama yanlış zamanlama yapmayın. İyicene duygularınızın farkına varın. Öyle bir yolunuz var. Birisi engel oluyor ama bu hani e, şeyleri dinle diyorum ya, bir kadın, yani annenden gelecek şeyleri, e, tavsiyeleri dinle diyorum ama başka bir kadın da başka bir kadından gelecek kötülük var. Ya da zarar vermeye çalışıyor ilişkinize. Birazcık karşı tarafın da kandığını düşünüyorsunuz. Yani hani tabiri caizse kaynana dolduruyor gibi hani düşünün.
Yani o yani bence üçüncü kişiyi pek fazla karıştırmamak gerekiyor. Bu ailen de olsa tavsiye dinlersin olur ama yani batozlama e, direkt olarak inanmak hayır efendim, öyle bir şey yok. Yani sonuçta e, sizin yerinize o mu evet diyecek veya dedi nikah masasında. Senin yapman gereken, bakalım buna da, valla bir bebek. Aa ne güzel. Bir bebek var. Ee, daha kordonu duruyor. Resmen bebek. Böyle bir e, sürpriz bir bebek müjdesi mi alıyoruz? Ne yapıyoruz? Niye mi seveceğiz diyeyim. Bir sakinlik çökecek sana. Ve bilinçaltında bir durağanlık olacak. Ve de e, bu şeyle ilgili seni bayağı aşkla ile ilgili, yani partnerinle arandaki ilişkiyi çok büyük bir sır tutuyorsun. O da birazcık şey yapıyor. Bir kadınsı bir güç bu aslında. Hani ondan dolayı kadın kısmına söylüyorum, pasif bekleyişe geçmişsin. Gizli duygular var. Allah Allah. Bu gizli duyguların da e, bekarlar için ama yani onu söyleyeyim, o gizli duyguların. Yani açılamadığım birisi mi var sevip de ah o çok zor değil mi? Ah ah. Çünkü çok zıtsınız birbirinize. Yani zıt uyum ama zıtlar her zaman çeker biliyor musunuz? Yani e, artı kutuplar birbirini iter, eksi kutuplar birbirini iter, artı eksi birbirini çeker. Hiç unutmayın bunu. Beklenen desteği alacaksın. Yakın bir arkadaşınla ile ilgili böyle bir desteği alacaksın. Yani o müjdeyi sana verecek sevgili arkadaşım, sevgili ikizlerim. Kendine çok iyi bakıyorsun. Söylediklerimi kulak ardı etme. Abone olmayanlar için sağ alt köşede abone ol butonuna tıklarsan çok memnun olurum. Abone olursan, olduysan da ellerini dert görmesin, al, e, aramıza hoş geldiniz diyorum. Hoşça kalın diyorum. Sağlıklı kalın, maskeli kalın. Bay bay efendim. Bay bay İkizler Burcu. Merhaba arkadaşım. Şöyle söyleyeyim gene isimsiz kırk bir otuz dokuzda biten arkadaşımın falına bakıyorum. Arkadaşlar isim yazmazsanız bir daha her seferinde yazın eğer gönderiyorsanız. Yani birinci seferde yazdım diye şey yapıyorsanız şöyle söyleyeyim. Ben e, yorumladıktan sonra WhatsApp'tan siliyorum karışmasın diye. Yani çok geldiği için siliyorum. Onun için de şey yapmıyorum, e, tutmuyorum. Çünkü şeyde e, hafızası da doluyor ayrı. Hem e, bir şey yoksa yani e, sohbeti temizlediğinizde hepsini siliyorum ya. Ha bakmışım gibi. Bakmadıklarım duruyor. E, onlara da teker teker bakıyorum. Söylediğim gibi son rakamı kırk bir otuz dokuz olan arkadaşımızın Falına hemen geçeyim. Kazançlı ve sevinçli bir hafta geçireceksin sevgili arkadaşım. Yani böyle güzel güzel birazcık böyle ufak tefek paralar harcayacaksın ama e, birisi buna müdahale ediyor. Ha, sıkıntılı bir yolculuk yapabilirsin ama. Yani gitmen gereken bir yer var e, ve bunu sen çok fazla istemiyorsun ama maalesef e, gideceksin. Ama gittiğin yerde de e, istemeyerek gideceksin ama bereketli döneceksin. Ha, mutlu döneceksin bir de. Yani keşke gitseydim der gibi. Her şeye sen yetişmek zorundaysın, zorundaymışsın gibi hissediyorsun. İşte öylesine büyük bir başarı elde edeceksin ki kendi alanında iyi bir e, isim yapacağın da anlamına geliyor. Yani kendi çevrende isim yapıyorsun. Yani herkese faydan oluyor ama kimsenin sana faydası olduğu yok. Böyle böyle şeyleri de seviyorsun ama yine de dikkat etmen gereken bir iki kişi var. Çalışıyorsan iş yerinden, e, çalışmıyorsan da e, partnerin ailesi veyahut da kendi ailenden de olabilir. İki kişi. Yani senin hakkında çok çok iyi bir şeyler düşündüğünü de söyleyemem açıkçası. İyilik ve sevimlilik anlamında bir balık görüyorum ama kısmetinin ne kadar e, aslında yakınında, yanı başında. Birazcık harcamalarına dikkat et. Maddi konudan da e, partner konusunda da iyi. Bunu söyleyebilirim. Kendine iyi bak.